Allah kurban olduğum Allah bu milletimizi daha fazla ölüm vermeden kurtarsın. Biraz kahırlandım arkadaşlar. Bir sürü insan öldü. bin beş yüz kişi öldü. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Başımıza geldi, sabredecek. Kurban olduğum Allah virüsten ölenlere, geçmişlerine gani gani rahmet eylesin kurban olduğum Yaradan. Ölüm kolay bir şey değil. Bundan üç dört ay önce ben de bacımı kaybettim. Hani ciğer acısını çekmeyen bilmez arkadaşlar. Kurban olduğum Allah bu yakın zamanlarda ölenlere, geçmişte ölenlere rahmet eylesin. Kurban olduğum Yaradan üçler, dörtler, yediler, on ikiler, on dört masumu paklar, kırklar, erenler, evliyalar, enbiyalar bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün kitap ehli, yüzü gözü suyu hürmetine, bugüne kadar Adem peygamberden bugüne gelen bütün peygamberler, üç yüz altmış bilinen peygamber geldi. Bunların yüz sekseni kitap ehliydi, ayet ehliydi. Gerisi ayet ehliydi, yani üç yüz altmış iki kitap ehliydi. Ama en büyük kitap olaraktan yani biz şuna devamlı inanıyoruz ve Allah'ın bir tane peygamberine inanmayan, bir peygamberine inanmayan kişi ben Müslüman veya ben insanım demesin. Allah'tan cennet beklemesin. Çıkıyor televizyona diyor ki İsa bizim son peygamberimiz diyor. La Allah'ın son peygamberi Muhammed üç yüz altmış peygamber göndermiş ya. Senin bir evladın var. Dört tane evladın var. Bir tanesini inkar gel. Ondan sonra karına de ki ben bu çocuğumu sevmiyorum diye götür at sat. O karı seninle yaşar mı ya? Yaşamaya devam eder mi ya? Etmez. Ya senden ayrılır ya sana siktir çalar. Bu Hristiyan alemi, bu insanlar neyin kafası? Allah'ın bir tane peygamberi, son peygamberi son olaraktan, alemlere rahmet olaraktan gönderildi. Sadece insanlara değil, cinlere, hayvanlara bile gönderildi ya. Bu son peygamber, son peygamber, son kurtuluşumuz ya. Bu başımıza gelen koronavirüsü inanmadıklarından dolayı. Türkiye dörtte dört ise dörtte bir inanıyor, gerisi inanmıyor ya, nankörlük yapıyor ya. Sen nasıl daha cennete girmeyi düşünüyorsun da çıkmışsın televizyon açmışsın. Yok diyor, Sat yedi Türk yok, hayat, Kanal Hayat. Lan neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Hazreti İsa bizim de peygamberimiz. Biz inanmıyor mu? Salak oğlu salak. Allah'ın bir tane peygamberine inanmayan kafirdir ya. Biz inanmıyor mu? Hepimiz inanıyor. O bizim de peygamberimiz. Biz Hazreti İsa'nın için bile canımızı verdik. Çünkü onu Allah gönderdi insanlara rahmet olaraktan. Allah'ın oğlu yok, Allah doğmadı, doğurulmadı.
Sen nasıl oğlu dersin ya? Hazreti Meryem'e kurban olduğum Allah, pardon arkadaşlar, Cebrail aleyhisselam'ın nurunu gönderdi. Dedi ki, git Meryem'e bu nuru üfür. Ondan bir evlat gelecek, onu peygamber olaraktan gönderiyorum dedi. Cebrail aleyhisselam Hazreti Meryem'e nurunu üfürmeden önce insan doğranında göründü. Hazreti Meryem dedi ki ben kızı olan kızım nasıl çocuğum olacak dedi. Allah isterse olur dedi. Çünkü Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın anası babası yok. O dünyaya gelmiş, anasız babasız gelmiş ilk insan. O da mı Allah'ın oğluyla kızı? Ne kadar sapık bir milletsiniz siz ya. Daha neyin kafasını yaşıyorsunuz siz ya? Hepimiz bir tek Hazreti Adem'le Hazreti Havva'dan halk olduk ya. Allah'ın üç yüz altmış peygamberi var. Biz hepsine inanıyoruz Müslüman olaraktan. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Niye Allah'ın son peygamberini inkar geliyorsunuz? Gelmeyin. Şehadet getirin, tövbe edin. Bu virüs üzerimizden kalksın. Sizin yüzünüzden bu virüs. Çinlilerin yüzünden değil, inkarcıların yüzünden. Son peygamberi inkar edenlerin yüzünden bu virüs. Bu kadar ölen insanın vebali hepsi sizin boynunuzda, Çinlilerin boynunda değil. Yedikleri yarasadanmış yok, ne bileyim böydenmiş, böcüktenmiş. Dünya kuruldu kurulalı yiyor o mahlukatları, o pislikler. Niye bugüne kadar yayılmadı? Bin bir çeşit virüs gönderdi Allah. Firavun Hazreti Musa'ya inanmadı, bir sinek burnundan girdi, Allah beynini kemittirdi. Hazreti İbrahim'i yaktırmak istedi. Kurban olduğum Allah ateşi göl etti, su etti, su. Allah'ın kudretiyle siz baş gelemezsiniz. İstediğiniz kadar büyük devlet olun, istediğiniz kadar büyük bir millet olun. Siz büyük değilsiniz, Allah büyük. Bir ufak virüsüne baş gelemedi bak dünya. Bir tek ufak virüsüne gözüne görünmüyor. Hani nerede bir gösterin bakalım, görünmüyor ya. Daha neyin kafasını yaşıyorsunuz? Sizin peygamberimiz dediğiniz Hazreti İsa bizim de peygamberimiz. Ama son peygamber alemlere rahmet olaraktan geldi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmet olaraktan geldi. İnkar etmeyin, inkarcı olmayın. İnkarcı olmayın. Gelin yol yakındayken Allah bu dünyayı batırmadan, çoluğunuza çocuğunuza zehir etmeden tövbe edin.
Tövbe edin, elinizi açın. Kelime-i şehadet getirin. Yoksa istediğiniz kadar çabalayan Allah kafasına koymuş bu dünyayı batıracak. Çünkü artık yeter ettiniz. Pompei devrinde erkek erkeğiyle kadın kadından zina yaptı. Allah bu dünyayı helak etti. Onu da mı Çinliler yaptıydı ha? Onu da mı Çinliler yaptıydı? Denizi ortadan yardı Hazreti Musa geçerken. Hazreti Musa'ya saldırmak isteyenlerin üstüne denizi kapattı. Onu da mı Çinliler yaptı? Ha? Her şeyi bir insana bulmaya çabalıyorsunuz. Suçu insana bulmaya çaba. Kendinizde arayın bir ya. Kendinizde arayın, kendinizde. Arkadaş nereye kadar kendinizde arayın ya? Bak sizin yüzünüzden bizde bir Türk milletinde bir atasözü var. Yaşın yanında kuru da yanar. Sizin yüzünüzden biz de yanıyor. Yeter artık, insanları yoldan çıkartmaya çabalamayın. Hangi papaz kurtaracak? Önce o papazı bir ateşe atın. Sapsağlam çıkarsa biz de Hazreti İsa'nın peşinden gerek. Biz Hazreti İsa'yı inkar edin demiyor arkadaş. Ama sizin ceddiniz, geçmişiniz Hazreti İsa'yı öldürmek istedi. İncil'i yaktırdı, kulaktan dolma İncil yazıldı. O yüzden kurban olduğum Allah son peygamberi, alemlere rahmet olan son peygamberi gönderdi. Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Okuyun diye. İhra, oku. Arapça ihra, Türkçe oku. İngilizce nedir? İngilizcem yok benim. Okuyun arkadaş ya. Elinize mi vuruyorlar? İnternet var. İnternet mal mısınız siz ya? Öküz bilene acıktı mıydı? Saman deyin, meliyor. Sahibinin karşısında meliyor. Arkadaş tamam olmuyorsan da bir oku kitabı ya. İlk hecesi oku oku, ihra. Oku ya. Oku. Niye hala inkarcı oluyorsunuz siz ya? Niye inkar etmeye çabalıyorsunuz? Bu insanların kurtuluşu sizin elinizde. Yoksa hep beraber batacak, kurtuluşumuz yok. Yok kurtuluşumuz. Ölümden kurtulanı gösterin bana. Lan bir Azrail'le baş gelemiyorsunuz. Bırak Azrail'i ya. Gözüne görünmeyen virüs virüs. Her sene bir tane virüs çıkıyor. Her sene bir tane virüs çıkıyor. Akıllanmıyorsunuz siz ya. Daha çıkıyorsunuz televizyona. Allah'ın oğlu diyorsunuz. Sümme haşa şirk koşuyorsunuz ya. Allah doğmadı, doğurmadı. Allah'ın cinsiyeti yok. Allah nur ya. O zaman herkes, bütün insan Allah'ın oğlu, bütün insan. Çünkü bütün insanlara nurunu üfledi Allah.
Sadece seçili insanları kendisine vekil olaraktan gönderdi. Kendisine peygamber olaraktan gönderdi. Siz nasıl tutup da Cumhurbaşkanınızı, başbakanınızı oyuna seçiyorsanız, Allah da onun yaptığı, yapacaklarını göz önüne koyarak terazide dartarak seçiyor. Yapmayın böyle ya. Gerçekten de ben size çok kızıyorum. Bu dünyayı berbat ettiniz. Çinlilere mahna bulmayın. Bak Amerika'nın sayısına. Günlük iki milyon insan ölüyor. iki bin insan ölüyor. Günlük iki bin insan. Niye? Hala inkarcısınız. Bırakın bu çanı. Akıllanın biraz ya. Bana da Allah bak. Ben davulcuyum, davulcu. İlkokula kadar okudum. Ben bunları konuşabiliyorum. İsterseniz beni asın la. Ben bunları konuşabiliyorum. Niye? Çünkü Allah bunu yaratmış. Elimde bak telefon var. Teknoloji var, internet var. Ben bu kadar düşünebiliyorum da siz koskoca eşek kadar insanlarsınız. Nasıl düşünemiyorsunuz ya? Bir internete karıştırın, bir kitap alın, bir okuyun bir ya. Allah sizi yiyin, için. Ondan sonra da kömülün, yamacıma gelin deyin mi yarattı? Hazreti İsa sizi kurtaracak ha. Bizim kitabımızda ne diyor biliyor musun? Hazreti İsa dünyaya geldi miydi? Bütün Hristiyan ve Yahudi alemi diyecek. Bu kişinin, Hazreti Mehdi'nin İmam Ali soyundan gelen son halif Hazreti Mehdi'nin arkasında namaz kılın diyecek. Önce kendisi düşüp namaz kılacak. Siz ne bekliyorsunuz ya? Ne bekliyorsunuz ne? Hazreti İsa gelecek de. Sümme haşa, sümme haşa, sümme haşa. Hazreti Peygamber'i kötüleyecek. Son peygamber benim mi diyecek? Amacınız ne ya? Hoşunuza mı gidiyor? Kiliseye gidip pazardan pazara oturmak. Pazardan pazara oturacağınız, oh çalacak. Siz dinleyeceğiniz, cennete gideceğiniz, öyle mi? Boy abdesti yok, abdest yok. Kelime-i şehadet getirme yok. Tövbe istiğfar yok. Bir de insanları yoldan çıkartacağınız, Allah sizi cennete koyacak ha. Evet koyacak. Hristiyanları cennete vallahi koyacak. Hazreti İsa'ya ilk inananları koyacak. Hazreti İsa'nın peşinden gidenleri koyacak. Hazreti İsa'yı öldürmek isteyip de İncil'i ortadan kaldırıldıktan sonra siz naletlendiniz, istediğiniz kadar eski şey etmeye, affettirmeye çalışın. Tek bir yolu var. Tek bir tane yolu var. Tövbe edeceksin, kelime-i şehadet getirip Allah'ın emrine uyacak, son peygambere inanacaksın.
Hem vallaha hem billaha. Eğer ki Allah beni de cennetine koymasın, sizi yakacak Allah. İnanmazsanız, tövbe etmezseniz. Hem de cayır cayır yakacak. Nasıl ki buradaki virüse dayanamadınız, bunun bin mislisini Allah öteki tarafta verecek. Ölümden sonra yaşam var. <coughs> Var ölümden sonra yaşam. Gelin eteğinizdeki taşı dökün, tövbe edin. Tövbe edin, tamam mı? Bu kadar insana da aziyet etmeyin. Yok Çinliler virüs şey, şey yarasa yemiş de, böcük yemiş de, fare yemiş de. Ya insanoğlu dünyaya geleli yetmiş milyar yıl olmuş. yetmiş milyar yıl. Nereden baksan bu Çinlilerin yaşamı şöyle biraz düşünürsen, aha diyelim kırk milyara var, aha otuz milyar, aha yirmi milyar de. yirmi milyar senedir bu adamlar fareyi de yiyor, köpeği de yiyor, yılanı da yiyor, çayanı da yiyor. Bugüne kadar bu virüs çıkmamış da bugün mü çıkmış? Allah kurban olduğum Allah artık yani dayanamaz. Onun sabrı bizimkinden büyük ya. Ben yetmiş kırk yetmiş milyar yıl dayanabilir miyim Allah olsam sümme haşa dayanamam. Biz insanlar dayanamaz. Bizimkinden trilyonlarca sabrı var. Ama siz sabrını taşırdınız. Kaç kere de sizi uyardı. Pompei devrine toprağın altına gömdü. Ne bileyim ben gökyüzünden ateşler yağdırdı. Ne bileyim ben denizin altında gömdü. Ne bileyim. Ya olmadığını yaptı. O sizin Hazreti İsa'yı çarma, çarmıha gerdiren var ya, çarmıha gerdiren kral. Sabah kalktılar ki kral çarmıhta. Hazreti İsa diye onu çarmıha germişler. Hazreti İsa'yı germediler. O sizin böyle yaptığınız haç var ya haç, o haça kralı çarmıha germiş Allah, kralı kralı. Ha, Hazreti İsa Allah peygamberini öldürttürür mü? Siz ne diyorsunuz ya, öldürttürseydi Hazreti Musa'nın arkasından Firavun'u suyun içine gömmezdi, suyun içine. Bir de size şunu söyleyeceğim ya. Birisi sizin babanızı öldürdü. Babanızı öldürdü. Kasap bıçağıyla. Bu bıçak babamı öldürdü diye boynunda mı gezdirirsin? Boyuna gider bıçağın önünde babamın hatırası diye bıçağı mı öpersin? Bıçağı mı taparsın? Siz Hazreti İsa'yı çaktığınız çarmıha şey, itaat ediyorsunuz ya. Siz Hazreti İsa'yı çaktığınız çarmıha resmen putlaştırdınız, putlaştırdınız ya. Allah eğer öyle isteseydi niye sancak göndereceğiydi Hazreti Muhammed'ine? He? İslam'ın sancağı var. Gelin tövbe edin. Tövbe edin. Son, bak gerçekten de sona yaklaştık. Sona yaklaştık.
Yoksa ben şunu biliyorum ki, yani kalbime doğuyor, iki bayram arası bütün insanlığı batıracak Allah. İstediğiniz kadar çabalayın. İsterseniz beni asın. Tövbe edin arkadaş, Çinlilerden gelmedi. İnançsızların yüzünden geldi. Bırakın artık bu çocuklara aziyet etmeyi. Bırakın artık bu kadınlara aziyet etmeyi. Bırakın artık ondan sonra peygamber savaşı yapmayı lan. Arkadaş son peygamber. Allah'ın üç yüz altmış peygamberi var. Hepsine de kurban olayım. Hepsinin uğrunda. İstesin sabahleyin canımı veririm Allah. Bak son peygamber demiyorum abi. üç yüz altmış peygamberinin. Hazreti Adem var ya, o da peygamber idi. Son peygamber değildi. İlk peygamberidi. O da peygamberidi. Siz niye peygamber ayrımı yapıyorsunuz ya? Niye inanmıyorsunuz Allah'a ya? Niye inançsızlık yapıyorsunuz ya? Niye? Amacınız ne? İnsanlar Müslümanlığı bırakıp da İsa'nın dinine dönünce cennete mi girecek zannediyorsunuz? Şeytana hizmet ediyorsunuz ya. Allah şeytana dedi ki kandırdığın kul senin olsun, kandıramadığın kul benim olsun dedi. O da dedi ki kandıracağım. Senin son gönderdiğin dinden de döndüreceğim dedi. Siz ona itaat ediyorsunuz. Onun yaptıklarına, siz var ya onun yaptıklarına kaşık tutuyorsunuz ağzına. Vallahi cennete giremeyeceğiniz. Hem vallaha hem billaha. Kim ki son peygamberi inkar ederse cennete giremeyecek. Gelin. Kim olursa olsun. Tövbe edin. Benim şu sözüme kulak verin. İnternete açın veya gidin kitapçıdan Kur'an-ı Kerim alın. Kendi dilinizde. Arapça değil ha. Arapça değil. Olduğu gibi okumayın. Kendi dilinizde. Açın okuyun. Ne diyor Allah? Yoksa helak olacağınız. Bu insanlığa yazık ettiniz. Dünyada yetmiş milyar insan var. İnanan sadece içinden taş çatlasın. üç bilemedim beş milyar. Yeter ya. altmış beş milyar kafir geziyor dünyada ya. altmış beş milyar kafir geziyor. Allah altmış beş milyar kafiri boşu boşuna bu dünyada besliyor, boşu boşuna hava veriyor, boşu boşuna oksijen veriyor. Ne yapacaktı? Sırtını mı okşayacaktı? Eğer böyle devam ederse var ya, o beş milyar Müslüman kalacak dünyada. beş milyar Müslüman dünyada kalacak, altmış beş milyar insan ölecek.
Biz kimse ölmesin diyor. Kimsenin burnu kanamasın diyor. Kimseye zarar gelmesin diyor. Nankörlüğü bırakın. Evinizdeki parayı, pulu, altını, hazineyi veren Allah. Rızkı veren Allah. Aslanı vurmuşlar. Aslan gitmiş bir mağaraya sığınmış. Demiş ki Allah'ım sana sığınıyorum. otuz tane çakal aslanı beslemiş. otuz tane çakal yaralı aslanı beslemiş. Yaralı aslanı mağarada unutmayan Allah sizi mi unutacak la? Ee, siz Allah'ın verdiği nimetleri yiyeceğiniz, Allah'ın verdiği suyu içeceğiniz, Allah'ın verdiği ne bileyim ben havayı kullanacağınız, ondan sonra da ona karşı geleceğiniz, dikleneceğinize, devletinize bir karşı gelseniz, diklenseniz bir. Ne yapıyorlar? Hemen sizi hapis atıyorlar değil mi? Allah ne zaman suyu kestiler? Düşünün bir ya, düşünün. Allah size suyu kesse, su altından değerli olur, altından. Allah suyu kesse, su altından değerli olur. Evet. Su altından değerli olur. Altını teneke deyin, ayağınızdan itersiniz. Bir yudum suya hasret kalırsınız. Allah'ın emrinin altında isterse yapar. Ekmeksiz üç gün yaşarsınız da susuz bir gün yaşayamazsınız. Çöle düştünüz mü hiç? Leyla'nın Mecnun'dan hiçbir feyiz aldınız mı? Ha? Yapmayın, yapmayın. İnkarcı olmayın. Allah'ın adaletinden şaşmayın. Ben şimdi bunları söyledim deyin, isterseniz beni mahkemeye çıkardın asın, tamam mı? Ama ben Allah'ın bildiğini kuldan saklayamam. Artık tiskiniyorum ya. Bu son peygambere inanmayanlardan, inkarcılardan, Allah'ın nimetlerini yiyip de ona karşı gelen şeletlerden tiskiniyorum ya. Gerçekten tiskiniyorum. Bu dünyada ben onlarla yaşadığıma bile iğreniyorum, iğreniyorum. O Çinlilerin yediği köpeklerden, itlerden, şunlardan, bunlardan artık onlar bana tiskinç gelmiyor. İnsanlar tiskinç geliyor. Allah'a nankör edenler tiskinç geliyor. Nasıl ki vatan haine devlet müsamaha etmiyorsa, Allah'a hainlik gidenlere de Allah müsamaha etmez. Etmez.
Hepimiz Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın soyundan geldik. Şimdi bana burada bir sürü yorum yazacak yavşaklar var. Onlar yazacaklar biliyorum, onlar kafir. Şimdi yazın işte. kırk altı yaşındayım, daha ağzıma bir bardak içki vurmadım. Allah taş eylesin beni. Çocuklarıma haram lokma yedirmedim. Kumar oynamadım. Kahveye gitmedim. Kötü yola sapmadım. Benim hakkımda olmadık laf söylediniz. WhatsApp'ta doğru konuştum. Acım ben dediğim için. Yalan mı konuşacaktım? İşim yoktu. Çocuklarımın işi yoktu. Hala acım ben. Atın beni içeri hadi. İnsan olun be. Ne olursanız olun. Rütbeniz ne olursa olsun insan olun. Allah'ın verdiği nimeti yediğinizi unutmayın. Nankörlük yapmayın. Köpek bile yemeği yedikten sonra ezan okunurken dönüp camiye doğru seyrediyor ezan bitene kadar. Köpeğe taş vursanız havlamıyor be. Hiçbir hayvan insan kadar nankör olmadı. Allah'ın bütün peygamberlerine biat edeceğiniz. Ayrım yapmadan. Son peygamber gökyüzünde Ahmed-i Mahmud, yeryüzünde Muhammed Mustafa. Buna inanmayan insan kim olursa olsun kafir. Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, ne bileyim ben, Ermenisi, Yahudisi, ne dine tapıyorsa. Son peygambere inanmayan kafirdir. Çıkıp da ben Müslümanım demesin. Kelime-i şehadet getiren Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyen kişi önce Müslüman olduğunu şurasında inanacak, şurasıyla. Yoksa Allah insanları dört kısma ayırdı. Gerçek ehli Müslümler, hınzır ehli Müslümler, ondan sonra e, şelet ehli Müslümler, ondan sonra kafirler diye. Hınzır ehli Müslümler kim biliyor musun? İnsanlara Müslüman gibi görünürler. Topluma girerler. Ağzından dünyanın dini çıkar, dünyanın kelimesi çıkar. Eve gider güler ya ben dalga geçtim, alay geçtim diye. Lan oğlum kendi kendine alay geçtin. Allah'a mı kandırdın la? Üç beş tane adamı kandırdın. Allah o kandırdığın kişilerin on katını başına bela olaraktan verecek haberin yok oğlum. Sen çoktan hapı yuttun ya.
Şelet ehli Müslümanlar, Müslümanım der, hırsızlık yapar, haram yer, ondan sonra milleti dolandırır, gider, Kur'an-ı Kerim'e hatmeder, camide namaz kılar, gelir evde karısını, çoluğunu, çocuğunu düver, insanları kandırır. Bunlar da şelet Müslüman. Kafirler de zaten belli. Allah'ın son peygamberine, son kitabına biat etmezler. Allah'ın oğlu vardır. La oğlum Allah cinsiyeti yok ki ya. Nur ya. Nur. Niye kendi yarattığıyla ilişkiye girsin ya? Niye şirk koşuyorsunuz insanları Allah'a ya? Niye? Tövbe edin. Son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabı okuyun, tövbe edin. Bu illetten cemi cümleyle kurtulak. Kurtulalım bu illetten, kurtulalım. Yoksa vallahi yanacak bak, vallahi yanacak. Ha, bana da yorum da işte ne bileyim ben ha, ne bileyim Mehdi çıktı, şu çıktı, bu çıktı deyin. Bana öyle yorumlar yapmayın. Ben Allah'ın bir kuluyum, sefil, aciz bir kuluyum. Günahkar bir kuluyum. Niye günahkarsın diyeceksin? Çünkü bunları bildiğimiz için korkumuzdan söyleyemiyor kimseye ya. Söyleyemiyor. Çünkü susup da söyleyemeyen kişi dinsiz şeytandır, dilsiz şeytan. Kelepçe vurdular ağzımıza, söyleyemiyor. Artık açık açık söylüyorum ya. Daha mişim kırk altı yaşına. yirmi sene daha yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur? Kafirlerden artık midem bulanıyor ya. Sadece kendilerine değil, bize de zarar vermeye başladılar. Gerçek inananlara da zarar vermeye başladılar. Çoluğumuza çocuğumuza zarar vermeye başladılar. Ondan sonra da pis milletin üstüne atıyor. Yok Çin'den çıkmış, yok Fransa'dan çıkmış. La hepinizden çıktı la. Hepinizden çıktı. Önce bir iğneyi kendinize batırın ya. Vallahi son şans verdi kurban olduğum Allah. Son, son şans. Bunu değerlendirdiniz, değerlendirdiniz, değerlendirmediniz var ya. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır eylesin. Bundan sonrası size kalmış. Size ne söylersen şuradan girer şuradan çıkar. Anlamazsınız. Ama öldükten sonra da bizi yeniden dünyaya gönder diye yalvarırsınız. Yalvarırsınız, yalvarırsınız da gönderen olmaz. Oranın bir gidişi var, geri gelişi yok. Tek gidiş uçak bileti. Hadi şimdi Allah'a ısmarladık.